Köylerin ve diğer yerleşim yerlerinin isimlerinin değişmesi 1958'de Türkiye'li subay Celal Hordan ve TMT ile başlamıştır. Türkçe olmadığı gerekçesiyle birçok yerin ismi değiştirilerek kültürel asimilasyonun ilk adımı atılmıştır. Bunun ardından kasabalara, mahallelere ve şehirlere kadar uzanan planlı bir Türkleştirme saldırısı devam etmiştir. 1974 sonrası ise kuzeyde kalan ve Kıbrıslı Elenlerin boşaltmak zorunda kaldığı köylere güneyden göç eden Kıbrıslı Türkler ve Türkiye'den taşınan göçmen nüfus yerleştirilmiştir. Bu köylerin bir kısmına Kıbrıslı Türklerin güneydeki köylerinin 1958'de değiştirilen yeni isimleri verilmiştir. Bir kısmına ise Türkiye'deki bazı yerleşim yerlerinin ve hatta sigara markalarının isimleri konmuştur. Bu girişimin sebebi Kıbrıslı Elenlere ait isimleri ve izleri silmek. Kıbrıslı Türklerin güneyde bıraktıklarını hatırlamalarının önüne geçecek psikolojiyi oluşturmaktır.
Bakma şimdi Karpaz'da olduğuma. Benim dedem Aborluydu.
E, nasıl gelmiş deden Karpaz'a?
Ma çok gezerlermiş ya. Bir Mehmet Efendi varmış. Dedem çok severdi rahmetliyi. Yıl 1900, çok eski. Almış dedemi yanına, abi oradan beraber düşmüşler yollara. İkisinin de kimi kimsesi yokmuş zaten.
Kim idi ki bu Mehmet Efendi?
Mehmet Efendi'nin iki hanay evi varmış Çatos'ta. Bir mandıra, bir kömes. Bulliler, koyunlar, palazlar hep beraber kalırlarmış. Dedemin demesi, çok da varlıklı değilmiş bu Mehmet Efendi.
Ne iş tutar? Nasıl geçinirlermiş?
E işte dedemle beraber köyleri gezerler, palaz bulli alırlar, satarlarmış diğer köylerde.
O zaman vardır dedenin bir cezm hikayeciği. Madem ki o kadar köy gezerler idi.
E olmaz mı ya? Hah! Bir zamanlar Mehmet Efendi bir kadına tutuşmuş Vitsada'dan. Sen bilmen ama Vitsada Çatos yarım saatte giden gelin. Mehmet Efendi ile dedem Vitsada'ya gide gele.
Bitti herhalde Mehmet Efendi'nin yalnızlığı.
Yok oğlum sen de, olmamış o iş. Kayıl olmamış kızın anasıyla babası.
Ee?
E'si Mehmet Efendi de artık çekmiş elini ayağını bu gönül işlerinden. Hem de mani da yazmış o zaman, dedem anlattıydı. Ovalarda konlara, ben varamam onlara, beni yardan ayıran yetişmesin yenlara. Hal böyle olunca senin Mehmet Efendi almış dedemi yanına, gene düşmüşler yollara. İki can yoldaşı o köy senin bu köy benim dolaşmışlar.
Vay Mehmet Efendi vay. E bu Mehmet Efendi ile deden acaba tanımazdı benim dedemi de.
Nereliydi ya senin deden?
Aha işte Lefkonuklu. Lakabı da vardı. Topal derlerdi kendine.
Ma ne bileyim ben, hiç bahsetmedi dedem. Neçin Topal derlerdi kendine?
Bir zaman Lefkonuk köyünde bir nümayiş olmuş. İngiliz zaptiyeleri basmış mermiyi, vurulmuş hep insanlar. İşte o nümayişte bir mermi de dedem yemiş ayağına. O günden sonra da Topal kalmış dedemin adı.
Benim dedemin de vardı lakabı. Bizimkiler yemeyi içmeyi çok severmiş. Her gittikleri yerde de bir ahbapları varmış.
Mesela?
Mesela Lapotoz'da Yanni Efendi varmış. Çok hoş sohbetmiş bu Yanni Efendi.
Mehmet Efendi anlaşabilirdi herhalde bu Yanni'yle.
E ya, bilirmiş Mehmet Efendi de dilini, anlarmış. Dedem yattığı yerden dinlermiş kendilerini sabaha kadar ki konuşurlar, gülerler.
Başka kimler varmış ya?
Başka? Monarga'da da Hüseyin Efendi varmış. Balıkçı Hüseyin. Bu Hüseyin Efendi bizimkilerden palaz alırmış. Akşamları da mangalı yakıp rakı balık yaparmış. Bırakmazmış hiç dönsünler eve.
Oh! Gel keyfim gel yani.
E ya.
Dedemin de işine gelirmiş yatsın da kalsın. O kadar yükü taşı taşı yorulurmuş çok. Ayacıkları ağrırmış artık yürümekten. Çok gezerler, çok yorulurlarmış ama çok güzel günler geçirmişler.
Anladırdı dedem de. Çok güzel köymüş Monarga. Ayaklarının altında deniz çarşaf gibi. Pırıl pırıl. Komike birde de panayır varmış. Gider miymiş dedenler de orada?
Gitmezler mi ya? Onda da Yorgo'ymuş arkadaşların adı. Her panayır zamanı yatmalı kalkmalı kalırlarmış onda da. Panayırda palaz bulli satarlarmış çünkü. Çok güzel mani atışmaları da olurmuş panayırda derdi dedem. Dur deyim sana aklımda kalanları. Çiftim var harmanım yok. Hastayım dermanım yok. Ben sana geleceydim, dizimde dermanım yok. Çiklembitin dalları, Galatya'nın yolları. Duydum ağam geliyor, gül doldurdum yolları. Panayırda tanıştıkları Galatyalı kadın Mustafa'nın manisiymiş bunlar. Ona yetişebilen de yokmuş zaten atışmalarda. Dedemler her Galatya'ya gittiğinde kahvelerin önünden geçirtmezmiş kendileri. Mutlaka bir kahve ısmarlar, bir iki manicik atışırlarmış.
Ben de hatırlarım bir manecik dedemin söylediği. Şehre indim durdum, hadiseleri duydum. Urum Türk düşman olmuş, piyadeyi doldurdum.
Ha, dedemler o hadiselerde Aysimyo'da kısılmışlar. Aylarla dönememişler evlerine. Palaz bulli yok, para yok. İnsanlar birbirine destek olmaya çalışırmış. Mehmet Efendi de tutturmuş illa köyüne evine dönecek. Dedem de Yusuf Efendi diye birisiyle Kaleburnu'na kaçmış. Bu Yusuf Efendi varlıklı adammış. Hiç aç açıkta kalmamış dedem ondan kerli. Neneminle de Kaleburnun'da tanışmış. O yüzden derdi ya dedem, iyi ki de sattı beni Mehmet Efendi bu Yusuf Efendi'ye diye.
E, hiç görmemişler sonra yolda molda?
Yok. Nerede? Çatoz nerede? Kaleburnu nerede? Çok özlermiş dedem Mehmet Efendi'sini. Beraber gezdikleri köyleri ama hiç görmemiş kendini.
Ma nereye gidiyorsun lan? Unuttun söyleyesin lakabını dedenin.
Lakabını? Ha, Sandukalı.
Yarım asırı aşkın bir süredir devam eden asimilasyon girişimlerine rağmen Kıbrıslı Türkler köylerin ve yerleşim yerlerinin isimlerini tabelalara bakmadan ağızdan ağıza, nesilden nesile devam ettirerek mücadelenin zeminini oluşturmuşlardır.